Dönüm noktası olmayan bu karanlığın aydınlığısın. Sen perspektifler, düşler parçalanır bu yerde, anlamsız kalırdı hitaplar, kitaplar. Beni dindiren, hisseden onlar. Aksan kalırdı gönlüm eceli beklerken. Susamış çöl misali kendimledir çatışmam. İmkan bulamazken oluverdim billahi hiç şahit olmasa da bilenleri de görür bu gözler. Sözler sözler miydi bizi bu yola iten? Razdan kaçardım senin için. Bulamasam da doğruyu çok isterdim, doğru olmayı derin için. Eğik bir çizgi misali tırmanırken yokuşu, düşüverdim boşluğuna, tutamadım avuçu. Çıkamasam da senden zevale değer sözün. Bu mahzar yarayı taşır gecelerle örtün. Kitaplar sustu, hitaplar anlamsız. Kalbimde fırtına var, aklım darmadağınık, zamansız. Dönüm noktası olmayan bu karanlığın aydınlığısın. Sen perspektifler, düşler parçalanır bu yerde, anlamsız kalırdı hitaplar, kitaplar. Beni dindiren, hisseden onlar. Aksan kalırdı gönlüm eceli beklerken. Susamış çöl misali kendimledir çatışmam. İmkan bulamazken oluverdim billahi hiç şahit olmasa da bilenleri de görür bu gözler.